Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber ikinci sezonu nihayet yayınlanan Arcane dizisinin ikinci sezonundan bahsedeceğim. Tabii ki ilk üç bölüm şu an yayınlandı. dokuz Kasım itibariyle Netflix'te diziyi bulabilirsiniz. İkinci kısım on dördünde yayınlanacak. Sonrasında da yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört ya da yirmi yedisinde de son partı yayınlayacaklar. Ve böylelikle ikinci sezonu tamamlayacağız. İlk üç bölümü izledikten sonra neler dikkatimi çekti, hangi easter egg'lerle karşılaştık, bununla alakalı bir konuşmak istedim. Dilerseniz introyu atlayalım ve videomuza başlayalım. İlk sezondan bildiğimiz gibi Arcane detaylara fazlasıyla önem veriyor. Bu yüzden ikinci sezonda da pek çok gönderme bulunuyor. İkinci sezon ilk sezonun sonundaki saldırının ardından başlıyor. Ancak bu kez hedef Piltover Konseyi. Bu saldırıda Hustle Black hayatını kaybetti. Cait'in annesi ve diğer konsey üyeleri ağır yaralandı. Ancak Mel ve Jayce zarar görmeden kurtuluyor. Mel'in altın zırhı Targon'un büyülü koruyucularına bir gönderme olarak yorumlanabilir diye düşündüm. Jinx bu sezonda kendi içsel çatışmalarını yaşamaya devam ediyor. İlk sezon giriş sahnesinde saklanırken burada doğrudan kameraya bakarak parmak silahıyla ateş ediyor. Bu da karakterindeki güçlenmenin bir göstergesi olarak düşünülebilir. Introda Ekko'nun sahnesinde spot ışıklarının bir saatin tiktaklarını andırması onun zamanla ilgili yeteneklerine bir gönderme gibi yorumlanabilir. Zamanın tükenişine dair semboller Piltover ve Zaun arasındaki gerginliği hissettiriyor. Yine introda Viktor'un operadaki hayalet benzeri maskesi dönüşüm sürecini simgeliyor. Bu sezon onun fiziksel değişimlerine şahit olacağız gibi görünüyor. Caitlyn, Jinx'i bulmak ve Shimmer'ı yok etmek için Hextech teknolojisiyle güçlendirilmiş bir saldırı ekibi kurmayı öneriyor. Bu ekibin lideri ise Caitlyn'in dönüşümü, liderlik özelliklerinin yanı sıra Jinx'le olan çatışmasına da vurgu yapıyor. Cassandra'nın mezarındaki mor çiçekler Cait'in soylu ama yalnız yapısını simgeliyor. Cait'in kederinin onu nasıl karanlık bir yola iteceğine dair güçlü görseller, anlatımlar görüyoruz. Yeşil şapka ve kırmızı gözlük takan bir çocuk Teemo'ya olan gönderme olarak görülebilir. Yani ben bunu bu şekilde değerlendirdim. Bu detay özellikle LoL oyuncuların dikkatini çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü direkt olarak bana bunu hatırlattı. Chemtech, Hextech teknolojisinin bir taklidi olarak Zaun'da kullanılmaya başlanılıyor. Bu kimyasal karakterin silahlarını güçlendirmesiyle dikkat çekiyor ve Zaun'daki çeteler arasında çatışmalara yol açıyor. Ekko ve Heimerdinger'ın yer altında birlikte çalıştıklarını görüyoruz. Ekko'nun ağaç evi simgesi Zaun halkı için temiz hava ve yiyecek sağlarken ağacın yavaşça çürümesi zamanla Arcane'deki zorlukları gösteriyor. Vi ve Caitlyn arasında giderek derinleşen bir ilişki var. Vi, içsel çatışmaların ve Caitlyn'e olan bağlılığı karakter gelişimlerine farklı bir perspektif katıyor. Heimerdinger'ın konseyden çıkarılmasının ardından yeraltı şehrini keşfeden Viktor bir yandan Hextech teknolojisini daha da geliştirmeye çalışırken diğer tarafta Jinx'in planları her şeyin karmaşasına yol açıyor. Bu sezonda dikkat çeken ilk detaylardan biri Viktor'un gökkuşağı renkli ayak izlerini takip ediyor olması. Bu izler bir yandan Janna'ya yapılan duaların bir simgesi gibi görünse de aynı zamanda Hextech teknolojinin tehlikeli potansiyellerini de işaret ediyor. Bu sırada Jinx'in eski bir boks makinesinin parçalaması, Seva'nın güçlerini geri kazanmasına yardımcı olmayı amaçlayan yeni bir planın başlangıcı oluyor. Bir diğer önemli gelişme Caitlyn ve Vi'ın Jinx'i yakalama çabası. Ancak Jinx her zaman olduğu gibi tezatlarla dolu bir karakter olarak Vi'yi sürekli yanıltmayı başarıyor. Vi bu dönemde kendi değişim süreçlerine karşı direnirken Caitlyn aile mirasıyla yüzleşiyor ve geçmişinin ironisiyle karşılaşıyor. Bu da bize şehrin alt katmanlarında yaşayanların boğulmalarına yol açan eski hataların bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bu sezonda Jayce ve Ekko'nun Hextech'in doğal dünyada nasıl bir iz bıraktığını fark etmeleri, Viktor'un peşinden sürüklenen holografik ayak izlerinin arkasındaki gerçeği açığa çıkarıyor. Ayrıca Jinx'in savaşlarına yeni bir boyut katan renkli aksaklıklar ve Hextech çekirdeğin cihazlarla olan bağlantısı teknolojinin ne kadar tehlikeli hale gelebileceğini gözler önüne seriyor. Warwick'in hikayesinin derinleşmesi Arcane'in karakter gelişimine nasıl devam edeceğini gösteriyor. Bu yeni bölümde Warwick'in insanlık geçmişine dair ipuçları ve Vander ile olan bağlantıları hayranların teorilerini bir adım daha ileriye taşıyor. İkinci sezondan daha neler beklemeliyiz? Arcane'in bu bölümlerinden sonra Shimmer'ın mutantları ve LeBlanc'in planları gibi büyük olaylara odaklanacağımızı tahmin etmeye başladım açıkçası. Jinx ve Vi arasındaki çatışmaların daha da büyümesi, Viktor ve Jayce'in Hextech'in gizemlerini çözme çabalarıyla birleşince sezonun geriye kalanında daha fazla sürükleyici gelişme göreceğiz gibi. Ayrıca Zaun'un geleceğiyle ilgili daha fazla ipucu, Warwick'in tam olarak kim olduğu konusundaki gizemlerin çözülmesini heyecanla bekliyorum diyebilirim. Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Kısaca yine bahsetmeye çalıştım dizinin ilk üç bölümüyle alakalı izlenimlerimden. Daha olaylara çok yeni yeni giriyoruz. Dolayısıyla çok fazla uzun uzadıya konuşabileceğimiz bir şey yok. Ama baktığımızda yeni karakterlerle geçen sezondan tanımış olduğumuz karakterler arasında kurulmaya çalışılan bağlar bize içi dolu bir sezon izlenimi veriyor gibi. Sizler ikinci sezonun ilk kısmını nasıl buldunuz? Ben heyecanlandım doğruyu söylemek gerekirse. Güzel göndermeler var ve güzel göndermeler devam edecek gibi. Sizler başka hangi karakter göndermelerini görmek isterdiniz? Ben Teemo göndermesini oldukça sevdim ama keşke Teemo'nun kendisini de görseydik dedim. Hala daha içimden bir ses bir şekilde bir yerlerden bize Demacia ile alakalı da gönderme yapacaklarını hissettiriyor.
Çünkü Noxus'la alakalı güzel bir göndermemiz var. Bir yerden bir Demacia göndermesi de alacağız, yiyeceğiz gibime geliyor. Bence tadından yenmez. İşin içine Void diyarını vesaireleri, yani LoL evreninde bildiğimiz, tanıdığımız diğer bölgeleri, diğer evrenleri bizimle bir şekilde tanıştıracaklar mı, gösterecekler mi ya da değinecekler mi? En çok bunu merak ediyorum aslında. Bakalım daha neler neler çıkacak. Sizin de görüşlerinizi çok merak ediyorum. O yüzden yorumlarda buluşalım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. bin aboneye çok az kaldı. Hadi bakalım güçlerimizi gösterelim. bin aboneye geçelim artık. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.